Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, iki üstün, iki esre, iki ötreye geçtik. İki üstün ne yapıyordu? An en yapıyordu. İki esre ın in yapıyordu. İki ötre de un ün yapıyor. Kalın harfleri un, ince harfleri ün sesine çeviriyor. Direkt misallerden başlayalım. C, zi, bün. Peltekse F, bi, tün. Ve, ri, sün. Kha, ri, cün. C, ri, hün. Ra, si, hun. Ha, si, dün. Na, fi, zün. Şe, ki, run. Be, ri, zün. Ye, bi, sün. Fe, hi, şün. Na, qi, sun. Ra, fi, dun. Se, qi, tun. Ha, fi, zun. Kha, li, kun. Cami'un. Be, li, gun. Gun. Un, gun. Ke, şi, fün. Ra, şe, dün. Burada uzatma harfi yok. Hayı şeddeleyerek kuna şeddeleyeceğiz. Hakkun. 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 S, ra, tun. E, h, dün. Ru'bün. Ba'dun. Gay, gayn harfi. Gay, bün. Ve li yüne şeddeleyeceğiz. Li yün. Önce li, sonra yün. Li yün. Mür şi dün.
Cel de tün. Bunlar yuvarlak T. Unutmayalım, yuvarlak T'lere geçtik. Bir normal böyle T vardı. Şimdi yuvarlak T'leri geçtik. Cel de tün. Üm de tün. T harfi iki ötre tün yapıyor. Ün, un sesi. Sub ra tün. Ni'me tün. Hikme tün. Has ra tün. Kalkale. Sec de tün. Rahmetün. Rağbetün. Gafletün. Bakın hem böyle T var hem de böyle T var. Ga ni te tün. Sü ru run. Ga fi ra tün. Zeki ra tün. Sül ta nün. Mek şiddet mek tübün fe ci run mek sübün mer sü mün mer gubün. Evet arkadaşlar, en az 10 defa çalışmamız gerekiyor. Esselamu Aleyküm.